Sonu değil gerçekten sonuçta.
İstediğim bu muydu?
Evet.
Hasta bakıcısı olmak.
Hayır.
Ne yapacaksın? Çorba mı içireceksin?
Olsun. Hastalarda bakmak bir sevaptır kızım Allah katında. 2 dakika ciddi olamadın ya Almina. Sen buradan sivilceni sıktın mı?
Ya ne alaka şu an?
Niye sıktın sen ona? İlaç var evde.
Tamam, süreceğim.
Sıkma bir daha. Sıkarsan her yere yayılır.
Tamam. Yahu yalan.
Doğru doğru.
Yok olmuyor.
Hadi görüşeceğiz. Dünyanın sonu.
Ya anne okşayıp durma Allah aşkına yeter.
<laughs> Ama sen de öyle ya.
Hayır, iki kere yaptım ben.
Hadi. Ne aklım benim ne aklım. Ne oldu? Ne öyle bakıyorsun Almina? Gayet de güzel puan almışım. Barajı geçmişim yani. O bile büyük başarı. Çalışmadım.
Şimdi ne yapacaksın? Hasta mı olacaksın?
Hayır, çocuklarıma bakacağım.
Bir yılın heba oldu.
Hayır, 2 yıl.
2 yılın heba oldu.
Bir daha çalışmadan <laughs> girerim, canım sağ olsun.
Aa.
Hedefimde ne var biliyor musun? Ben gelip yatmak, <laughs> çalışmamak. Hedefimi başaracağım inşallah.
Babam bile senden çok almış.
Dünyanın sonu değil sonuçta. Evet. Olsun, canım sağ olsun. Her sınav başarı değildir.